Harika.
Tabii.
Ekmeğimiz ne durumda acaba? Döküm tencerede hazırladığımız ekmeğimizi bir görelim isterim ben. Hatta piştiyse dilimlemeyi çok isterim. Hmm.
Siz nasıl kendi hayatınızda kullanıyor musunuz bu tarz şeyleri? İnanıyor musunuz?
Nasıl?
E, kullanıyor musunuz bu tarz teknikleri, bu tarz şeyleri kendi hayatınızda?
Evet. Aynen öyle. Aynen. İnanıyorum ben.
Aman aman.
Ay, kulağına götür. İnsan vücudunun en soğuk yeri kulak memesiymiş. Böyle eliniz yandığı zaman aklınızda bulunsun. <laughs> Hani olur ya, ben tavayı çok tutar, çaydanlığa yapışır falan, öyle bir e, kadınım. Heh, onu o şekilde. Oo, pişmiş.
E, kokusu da geldi buralara.
Çok güzel. Bir dakika, nerede, nerede, nerede?
Nefis.
Ekmeğimin güzelliğini görün isterim. Şuraya alalım mı?
Alıyorum hemen.
Hmm.
Aa, çok güzel görünüyor.
Ay çok güzel. Soğanlı ve domatesli ekmek hazırladık. Maya hazırladık. Mayamızla yaptık. Ekşi mayanın nasıl yapıldığını gördük. Beyaz ekmekten vazgeçmek zorunda değilsiniz dedi Cem. Yeter ki ekşi mayalı yapın dedi. Çok çok faydalı. Çayımız da demleniyor. Bunu hemen ben şurada bir peynir zeytin hazırladım. <laughs>
Aslında altı hava alması gerekiyor yumuşamaması için ama
Hmm. Onun için sen
Nerede saklamamız lazım?
e, normalde bir telin üzerinde saklamamızda e, fayda var ama şöyle e, şuranın üzerinde de mesela altı hava alması gerekiyor.
Öyle tel.
döküm tencerede ya da kek kalıbında yapabilirsiniz demiştik. Şunu da paylaşmak isterim. Yağlayıp koymadın.
Evet.
İçerisine fırın kağıdı, yağlı kağıt koyup hamuru o şekilde üzerine koydun.
Doğrudur. Yapışma ihtimali olabiliyor bazı dökümlü tencerelerde. Onun için içerisinde ne yani şey yapmak için, riske girmemek için altına, altına bir tane yağlı kağıt koysanız fayda.
Kek kalıbında olursa
Kek kalıbında olursa bu şekilde. Ben kabımı yağladım. Yine kabımın yapışma riski varsa diye ben yağlama yaptım. Yapışmasını istemiyorum kalıbıma. Sonra evde birkaç kere bu tip problemler <laughs> karşılaştık. Ekmeği böyle yarıdan böyle kesip içinden bir şekilde almamız gerekti falan. Bunlar ufak tavsiyeler.
Hı, ekmeği dilimler misin?
Tabii dilimleyeyim.
Sıcak biraz dumanı tütecek. Elim belki yanacak ama
Evet evet. Aslında <laughs> el değil de aslında biraz dinlenmesinde fayda vardı.
dinlenmesin.
Ama hiç sıkıntı değil.
Çok iyi anlıyorum.
Hatta şöyle.
Hı. Nelerden neler çıkıyor. Ay bıçağını ne de muhafaza ediyor.
Evet.
Ekmek bıçağı. Herkesin işine saygısı var işte.
Önemli, çok önemli kesinlikle.
Aynen öyle. Hı. Benim için de mesela mutfak malzemeleri çok önemlidir.
Çok önemli.
Bayılırım böyle tabak, çanak. Bayılırım.
Ben yemek yapmayı çok severim.
Sever misin?
Evet, zaten o yüzden inanılmaz kilo aldım. Geceliğin kalkıp böyle tiramisular, <laughs> apple pie'lar yapa yapa.
Aa, harikasın vallahi,
Evet. Çok da güzel yaparım.
Yalnız ekmeğin içinin güzelliği.
süper.
Çok güzel görünüyor.
Hii.
Sanat yapmışsınız. Ellerinize sağlık.
Aynen, şöyle bir
<laughs>
Afiyet olsun.
göstermek isterim. Müthiş görünüyor. Hii, koklayayım mı?
Koklayın. <laughs> Ekşi mayayla böyle karamelize soğan, yani pişirilmiş soğan ve kuru domatesin böyle artı içerisinde biberiye ve taze kekik de kullandık.
Ay çok güzel.
Evet.
Onlar da çok güzel çeşni katıyor. Ekmeklerde mutlaka ikisini de, ikisinden birini kullanmaya özen gösteriyoruz.
Ekmekleri soğanlı ve kuru domatesli ya da cevizli, üzümlü yapabiliriz dedik.
Üzümlü.
Başka neli ekmekler çok güzel oluyor, lezzetli oluyor?
Aslında aklınıza ne gelirse ama biz aslında sezonluk, dönemsel e, bal kabaklı ekmek yapıyoruz mesela.
Hı.
E, bal kabağının kendisini Haşlayarak içerisi, ekmeğin içerisinde kullanıyoruz. Çok lezzetli oluyor. İçerisinde e, ta, biraz tarçın, biraz e, kabak çekirdeği de oluyor. E, bizim e, Kasım'dan e, Mart ayına kadar çokça yaptığımız bir ekmek.
Hı hı.
E, çok tavsiye ediyorum. E, çok lezzetli oluyor.
Besin değeri de yüksek aynı zamanda.
Kesinlikle besin değeri de yüksek ve çok da farklılık katan bir ekmek masanıza, sofranıza. Biz domatesli biberiyeli olarak başka bir çeşidimiz var ee, aslında. Ee, yaban mersinli fındıklı, yaban mersininin e, faydalarından bahsetmişti e, profesör hocamız. E, yaban mersinli fındıklı yine çok etkili. Çok lezzetli.
Yaban mersini fındıklı.
Tabii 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 çok lezzetli ekmekler.
Şöyle dilimlersen çok çok sevinirim.
Tabii şöyle dilimliyorum.
Sen onu yaparken ben Sevil'in yanına bir gitmek istiyorum. Sevil'ciğim neler yap... Ay inanmıyorum.
Ben iki tane teraryum, bir tane minyatür bahçe, bir tane teraryum hazırladım keyifle.
Şöyle yakından göstermeyi çok çok isterim.
Evet.
E, kısa bir sürede hazırladı.
Artık el alışkanlığı diyelim.
Hakikaten muhteşemsin. Çok da güzel olmuş. Yapay çiçekler var, teraryum var.
Teşekkürler. Yapay değil, onların hepsi gerçek de.
Şunlar, şunlar kuru çiçek.
Kuru çiçek. Hı.
Aynen öyle. Böyle satılan, aynen sabitlenmiş e, hayvanlar da var.
Sabitledim biraz.
Onu alıp mutfağa gidelim mi?
Evet, hadi gidelim.
Gel hayatım, gel. Ay bayıldım, bayıldım. Çok güzel görünüyor.
Bir yandan tabakları koyayım dedim.
Sen mesela kuru çiçek olmaz dedin Can. Bunlar e, bir güzel bir enerji veriyor. Canlı tabii ki. Bunlar için ne düşünüyorsun?
Bunlar çok güzel. Canlılar bir kere her şeyden önce.
Çok güzel değil mi?
Ee, kaktüsün pek çok önemli
Harikalar.
Şunlardan sanırım bahsetti.
özelliği var. Sadece ölü olmaması lazım. Ölü hayvan.
Kaktüs için ne dedin?
Öyle olmaması lazım.
Kaktüs de güzel bir şey.
Güzel değil mi?
Evet.
Aynen. Bir dönem kaktüs mutlaka bulundurun dediler. Olumsuz enerji alır dediler. Bir dönem çıktılar kaktüs kesinlikle olmasın dediler.
Sadece ölü olmasın.
Ha, öyle zaten.
Yani ölü olmaması, yoksa canlı.
Öyle her şeyi gömün atın diyorsun sen zaten.
Can Evet, ölü olmasın. Evde ölü bir şey olmasın. Mesela peygamber kılıcı inanılmaz pozitif bir şeydir. Mesela bilirsiniz geceleyin o karbondioksit vermez, oksijen verir yine.
Evet. Hmm.
Havadaki mesela olumsuz şeyleri temizler. O yüzden e, benim evin her köşesinde peygamber kılıcı vardır.
Ve bir dönem peygamber kılıcı ile ilgili şunu demişlerdi.
Aa, çok heyecanlı.
Yatak odanızda hani e, gece oksijen alıp karbondioksit verdiği için gündüze nazaran tam tersi oluyor. Yatak odanızda canlı çiçek bulundurmayın diye çıktıklarında peygamber çiçeğinin tam tersini yaptığını söylemişlerdi.
Evet, tam tersini yapıyor.
Onu da alalım şöyle.
Hı.
Tam tersini yapıyor ve hani işte bizde de şey vardır. E, peygamber kılıcı eğer belli bir boya ulaşırsa ev alırsın derler. Hani öyle çok olumlu bir şey, e, bir etkisinden bahsederler ama tabii hani o da inanırsan olur.
Sofrayı kurdum Ezgi'ciğim. <laughs>
Hakikaten tam kahvaltı sofrası, yaz sofrası, taze ekmek.
Evet.
Buradaki ana yemek bence ekmek zaten.
Evet.
Yani olayımız ekmek.
Başlı başına yemek.
Aslında tabii ki kendi başına zaten bir öğün. İçerisinde protein, karbonhidrat, yağ hepsinden var.
Evet.
Bir çünkü sütle yaptık.
Komple bir besin. Kesinlikle aynen.
Sebzeli yaptık.
Aynen sebzeli yaptık.
Yağ da banacağız.
Kesinlikle. Çok çok sağlıklı ve lezzetli.
Harika, süpersiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Ayağına sağlık, eline sağlık. Bu ellerin dert görmesin.
Çok teşekkürler. <laughs> Çok mersi. Çok sağ ol.
Çok sağ olasın.
Teşekkürler.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz
Deniz'e
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyoruz canım.
yine gel, tamam mı? Araya çok zaman koyma.
Tamam. Tamam.
Bursa'da da tüm herkese selamımı ilet. Arkadaşlarına, eşine, dostuna, oğlunu öpüyorum.
Aleykümselam. Tamam.
Tamam mı? Can, çok
İleteceğim.
Çok teşekkürler.
teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel. Bir dahakine evdeki enerjiyi konuşalım, olur mu? Ev temizliğini konuşalım.
Olur.
Bunlar çünkü çok merak edilen, biz hanımları ilgilendiren konular.
Olur. Bir de ilişkileri konuşabiliriz.
İlişkileri konuşalım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok şekersin.
Keyif aldım.
Hakikaten çok güzel hazırladı. Teraryumlar yaptık. Yarın yine atölyemizde farklı farklı güzellikler yapacak. Açıkçası kimler gelecek? Ben biliyorum ama siz yarını bekleyin, olur mu? Güzel konuklarım olacak. Güzel şeyler öğreneceğiz. Sohbet edeceğiz, güleceğiz, eğleneceğiz. Sonra yaptıklarımızın bir güzel tadına bakacağız. Yarın yine sizi bekliyoruz. Saat on dörtte T V iki'de randevunuz var. Unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>